Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım neler olup bitiyor aşk hayatımızda. Hangi ilişki tipine hitap edecek hiç bilmiyorum. Kartları açtığımız zaman hep beraber göreceğiz. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, siz keyif almaya bakın. Hayatın merkezinde siz olun. Ve ne kadar değerli, ne kadar önemli, ne kadar özel olduğunuzu asla unutmayın. Kimse için hayatınızı mahvetmeyin, hiçe saymayın. Kendi değerinizden asla ama asla ödün vermeyin. Anlaştık mı arkadaşlar? Ben hayatı ıskalamanızı, anı kaçırmanızı istemiyorum. Geçmiş korkularla, gelecek kaygısıyla hareket edip içinde bulunduğumuz şu anın tadını asla kaçırmayın. Hadi bakalım kartlarımızı dizelim, bakalım bize neler anlatacaklar. İlk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartımız. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlayalım. Aslında her şey yolunda gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki birbirine bağlı iki insan var. Bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Hala devam ediyor olabilir. Ama çok güzel beklentileri olan, çok güzel şeyler vaat eden bir ilişki gibi duruyor. Sağ tarafa dönelim. Yani eril tarafa. Bakalım eril neler anlatacak bize. Şimdi erile baktığım zaman aslında mutlu olmak isteyen ama kalbiyle aklını bir araya getiremeyen, içerisinde bocalayan, yalnızlık çeken bir insan. Bir ilişkiden yeni çıkmış olabilir, bir boşanma yaşamış olabilir, nişan atmış olabilir, söz bozmuş olabilir. Ciddi bir ilişki sonrası kendinde duyduğu bir vicdan azabı, psikolojik bunalım söz konusu.
Ben erilin geri döneceğini düşünüyorum. Bir geri dönüş enerjisi çalıştırıyor ama bu biraz bağımlılık geliştirerek olacak. Sanki bir şeylere tutunma ihtiyacı içerisinde. Biraz boşlukta buldum. Peki dişiller ne durumda? Su ve toprak gruplarımız arkadaşlar ağırlıkta sanki burada. Bana öyle geliyor. <coughs> Dişillere baktığım zaman erile karşı bir güvensizlik söz konusu. Çünkü her şeyi tepetaklak ettiğini, kendilerini mutsuz ettiklerini düşünüyorlar. Dişiller de yalnızlar. Kendilerini yalnızlığa vermiş durumdalar. Biraz mutlu olmak, biraz böyle içlerinde o coşkuyu duymak istediklerini görüyorum. Ama sanki böyle sonuç kartına bakmadım ama bir birleşme, bir araya gelme söz konusu. Peki sonuç kartımız ne diyecek? Sonuç kartımızda da Yakut'un ruhu Ariman geldi. Tutkunun, aşkın sembolü olan Ariman geldi. Burada tutkuyla bir araya geliş söz konusu. Ben Ağustos aylarında bir birleşme olabileceğini düşünüyorum. Bunun nedeni de bir araya gelebilmelerinin yegane nedeni de birbirlerine duydukları özlemden ziyade içinde bulundukları o boşluk hissi, o yalnızlık duygusu onları tutkulu bir aşkla bir araya getirecek. Peki aklımızdaki kişinin enerjilerine yoğunlaşalım bakalım. Bize neler söyleyecek? Aklımızdaki kişi şu an ne durumda? Katina da kötü çıkmadı arkadaşlar. Ayrılık, bitiş, herhangi bir şey görmedim, hissetmedim de. Uzun bir süreden sonra sanki ilk defa bir araya gelme potansiyeli var. Şimdi öncelikle aklımızdaki kişinin bize doğru genel moduna bakalım.
Enerjisi ikiye ayrılmış durumda. Hem böyle bir ruh eşi, ikiz ruh enerjisi içerisinde hem de yaşadıklarından ders çıkarttığına inanıyor. Sanki siz ona bir şeyler söylemişsiniz de aklı başına biraz daha gelmiş gibi. Biraz egosu yerle bir olmuş gibi de hissettim ben. Engelleri aşmak, korkularından sıyrılmak istediğini görüyorum. Ama dediğim gibi enerjisi ikiye ayrılmış durumda. Nereye odaklanacağını kestiremiyor. Biraz dağınık buldum aklınızdaki kişinin enerjilerini genel anlamda. Zihnine bakalım, düşüncelerinde neler var? Aklınızdaki insan sizin çok sabırlı olduğunuzu düşünüyor. Artık kendinize yeni bir yön belirlediğinizi ve özgür iradenizle hareket ettiğinize inanıyor. Devam ediyorum düşünceleriyle. Su ve toprak gruplarımız ilk etapta dikkatimi çekiyor. Aklınızdaki insana baktığım zaman biraz böyle depresif, kendi korkularıyla yüz yüze gelen, sizin ne kadar sabırlı olduğunuzun ve artık sabrınızın tükendiğinin farkında olan bir insan. Bu yüzden de artık siz dur demişsiniz ve kendi yönünüzü belirlemişsiniz gibi düşünüyor. O kadar özgür iradeye sahipsiniz, o kadar güçlü bir iradeye sahipsiniz ki sizi yüceltmiş. Kendi zihninde siz yücelmişsiniz onun için. Çünkü bir bağımlılık geliştirmemişsiniz. Ona bağımlı hareket etmemişsiniz, ona tabi olmamışsınız. Bu biraz da onu tetiklemiş diyebilirim. Peki kalbe bakalım. Neler hissediyor olabilir?
Kalbine baktığım zaman nefes almaya ihtiyacı var. Aşk anlamında kendini yorgun hissediyor. Çok fazla efor sarf etmiş, çok fazla çalışması gerektiğinin farkında. Duygularını ortaya çıkarabilecek potansiyele gelmek istediğini görüyorum. Biraz kalpten uzak bir insan, duygulardan uzak bir insan gibi geldi. Devam ediyorum. Şimdi kalbe baktığımda haberleşme, konuşma, sizinle bir araya gelme istiyor o kadar fazla ki son 3 aydır size ulaşma isteği var kalbinde, sizin için bir şeyler yapma isteği var. Aşık olma isteği var. Kör kütük aşık diyemem ama aşık olmak istiyor. Yeniden o tutkuları tatmak istiyor. Yeniden hayata tutunmak istiyor. O Katina'da gördüğümüz ilk enerjiler, her iki tarafında boşlukta kalması, kendini yalnız hissetmesi. Burada direkt kalpte de çok net bir şekilde belirdi. Peki, olası geleceğe geçelim. Olası gelecekte bir araya gelme potansiyeli ne?
Şimdi kartlara şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Başlangıç ne kadar olumsuz olursa olsun sonuç kartımız bizim için çok önemlidir. Ben ilişkinin başlayabileceğini düşünüyorum. Şu anda duruma baktığım zaman siz kendinizi kandırılmış, aldatılmış hissediyorsunuz. Ve yoksunluk duygusu içerisindesiniz. Manevi anlamda kendinizi çökmüş, yoksun kalmış hissediyorsunuz. Bakış açınızı biraz değiştirmeniz gerekiyor. Sanki kendinize çok fazla yükleniyorsunuz gibi geldi bana. Ne yaşanıyorsa yaşansın, konunun sizinle bir ilgisi yok. Aklınızdaki insanla ilgisi var. Aklınızdaki insan hayattan memnun olamayan, kendini sürekli depresyon içerisinde bulunan bencil bir yapıya sahip. Her iki taraf da önünü göremiyor. Bunun kaynağı da o her iki tarafın da içinde duyduğu o boşluk hissi. Biraz böyle kendinizi dinlemeye çalışın. Gerçekten ne istiyorsunuz? Bunu kendinize sorun. Gerçekten bu hayatta, bu aşkta sizin için en iyi ne olabilir? Sizi ne mutlu eder?
Ben bir ay içerisinde sizinle bir görüşme yapacağını, sizinle konuşmak isteyeceğini görüyorum. Öyle hissediyorum. Bu enerjilere baktığımız zaman ve sizinle bir araya geldiğinde siz de eteğinizdeki taşları dökeceksiniz. Karşı tarafta eteğindeki taşları dökecek. Bir ortak noktada buluşacaksınız. Bir ilişki başlangıcı söz konusu. Dolu dolu bir aşk olarak değil ama güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olarak da görebiliriz bunu. Peki bu aşkın size mesajı ne olabilir? Neden bu insanı sürekli düşünüyorsunuz? Neden bu insan sizin hayatınızdan temelli gidemiyor? Şimdi buradaki kartlara baktığım zaman aslında bu ayrılık süreci, bu iletişimsizlik, bu konuşamama sizin bakış açınızı biraz daha netlik kazanmanıza neden olmuş. Kendinizle daha yakın ilişki kurmanıza neden olmuş. Kontrol duygunuzu biraz geride bırakın arkadaşlar. Çok fazla her şeyi kontrol altına almaya çalışıyorsunuz. Belki de kendinize yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Bu kadersel bir birliktelik çünkü size öğreteceği şey aşkın güvenli bir alan olduğu. Aşk aslında güvenli bir alan. Ama sizler kontrol altına almaya çalıştığınız zaman olayları, bu sefer hayatınızda bir şeyler ters gidiyor. Ayrılıklar başlıyor, bağımlılık geliştirmeler başlıyor, gitmeler, korku, ne kadar korkunuz varsa onları yaşamaya başlıyorsunuz. Biraz daha böyle akışta kalıp gerçekten anın tadını çıkartmaya çalışın diyor kartlar. Peki, Mutlu olmaya çalışın. Gülmek en iyi terapidir. Beraber eğlenmek, o mutlu olduğun anları hatırlamak aşkın en güzel iyileştiricisidir. Lütfen geçmişi geçmişte bırakın. Eğer gerekiyorsa o insanı affedin kendi içinizde. Kendinizi affedin kendi içinizde ve önünüze bakmaya çalışın. Eğer gerçekten bir araya gelmek istiyorsanız, bu aşkın sizin için kadersel bir birliktelik olduğuna inanıyorsanız, kendinizdeki o eksiklik duygularını yenmeye çalışın. Lütfen kendinizi değersiz görmeyin arkadaşlar. Lütfen ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Kimse vazgeçilmez değildir. Bunu da aklınızdan asla çıkarmayın, olur mu? Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım keyif aldığınız, sorularınızın cevaplarını bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Ben sizinle olmaktan hep mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Kendinize sevgiyle sarılın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.